Arkadaşlar bir zincir çektik. Şimdi şuraya doğru ya çimini yapacaktık arkadaşlar, özür dilerim. Şimdi şunu alacağım. Şunun burasını bıttıracak. Şimdi üç altı tane, üç beş tane olacak. üç beş tane. Şimdi arkadaşlar bir tane yapacağım şuraya. İkisini çekmişim zaten. Şuraya düğümlüyorum. bir üç dört beş tane arkadaşlar şuraya düğümlüyorum. bir iki bir zincir çektik. Şuraya düğümledik arkadaşlar. bir iki şuradan bir iki bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on. Şimdi arkadaşlar bir zincir çektik. Şuraya şey diyor, sık iğne yapacak. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz dokuz on on bir on iki on iki on üç on dört Şimdi on beş. Şimdi arkadaşlar bir zincir çektik. Şuraya bir, iki, üç tane çekiyorum arkadaşlar. Bak, bir zincir çekiyorum. Şimdi şuraya düğümlüyorum. bir, iki, iki zincir çekiyor. Tığ battının altından giriyor. iki, beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, bir. Arkadaşlar bir zincir çektik. Şuraya düğümledik. bir, iki, iki düğümledik arkadaşlar şuradan. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş düğümledik arkadaşlar. bir, iki, bir, bir, iki. Şimdi şuradan giriyorum arkadaşlar. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş tane. bir, iki, bir zincir çektik. Şuraya düğümledik arkadaşlar. bir, iki. Bak. Şimdi arkadaşlar şunu alacağım şimdi. Bir. Arkadaşlar şimdi şuraya bir, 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 iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi arkadaşlar şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi arkadaşlar şuraya düğümleyeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. bir, iki, üç, dört, beş. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir, şöyle on iki. Düğümlüyüm arkadaşlar. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. bir, bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi arkadaşlar şuraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. iki.
Bir, bir, iki, üç, dört, beş. Bir, bir, iki, üç, dört, beş. Bir, iki, üç, dört, beş. Bir, iki, üç, dört, beş. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç, dört, beş. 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 beş. Bir, iki, üç, dört. Bir, bir, iki, üç, dört, beş. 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 Bir, iki.
Arkadaşlar, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.